Merhaba sevgili gençler, bu dersimizde sizlerle beraber çokgenlerle ilgili soru çözerek çokgenleri pekiştireceğiz. Konu anlatımları oynatma listesinde var. Bakın sakın onları ihmal etmeyin. Oldukça ayrıntılı ve formül ezberletmeden size orada öğretiyorum. Tamam mı? Bunu sakın unutmayın gençler. Hadi başlayalım şimdi. İlk etapta şöyle bir şey var. Bir dörtgen var değil mi? Dört tane kenarı olan. Ne yapıyorduk? Dörtgenin iç açıları ölçüleri toplamının 360 olduğunu, dış açılar ölçüleri toplamının da 360 olduğunu biliyorduk. Biz tabii ki iç açılardan devam edeceğiz. Burada o daha mantıklı oluyor. Yani burası 90 derece ise burası da 90 derece. Hadi 90 ile 95'i, yani bunu ve bir de 105'i topluyorum. Burada 10'un sıfırı elde var 1. Burası 18, bir daha 19'un 9'u elde var 1'den. Burası 290 oldu. 360 olduğuna göre toplam 290 360'tan çıkarırsak 70 olarak buluyoruz bana sorduğu kısmı. Şimdi buna baktığımızda ise yine açılarla ilgili bir şey var. Bu kaçgen bakalım? 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi bakın arkadaşlar, beşgenin iç açıları ölçüleri toplamı 540'tır. Peki bunu nereden biliyorum? Konu anlatımında da iyice pekiştirdik aslında. N-2 çarpı 180 bu formülü elde ettik. Bakın aslında ezberlemiyorsunuz. Şu üçgen sayısı, üçgen sayısı ile 180'i çarpıyorsunuz. Burada şu n yerine 5 yazdığım zaman 3 çarpı 180'den ne elde ediyorum? 540'ı elde ediyorum. Ama oldu ki sen sınav esnasında bunu unuttun. Tüm çokgenlerin dış açılarının ölçüleri toplamının 360 olduğunu asla unutmayacaksın. Ve böyle bir durumda hepsinin dış açısını tek tek hesaplayarak oradan da x'e ulaşabilirsin. Yani bir sorunun birden fazla birçok çözüm yöntemi var, unutma. Tamam. Tabii ki ben 3 tanesinin iç açısı verildiğinden dolayı burayı da iç açı olarak alacağım. Yani 180'den orada gördüğün 55'i çıkaracağım. Burası 5, 7'den 5 çıktı 2, 1. Yani ne oluyor burası? 125 oluyor. Sonra bu 3'ün 4'ünü toplayacağım. Yani 95, 45, 140 ve 125'i toplayıp 540'tan çıkardığımda x açısını elde etmiş olacağım. Şimdi şurası 15'in 5'i elde var 1. Şurası 10 yaptı. 19, bir de elde 20, elde var 2. Burası zaten 2, 2 de elde 4. Yani 540 tane çıkaracakmışım. 405'i çıkaracakmışım. Bu 5 olur, bu 3 olur, bu da 1 olur. Yani x açısı 135 olarak hesaplanır. Evet, bu tarz sorularla bol miktarda karşılaştık, öyle değil mi? Yani bir altıgen veriyor düzgün bir biçimde, bir beşgen veriyor düzgün bir biçimde. Bakın bildiğin ne varsa hepsini soruya aktarırsan kesinlikle soru sana yol gösterir. Tamam mı canım? Bak şimdi.
Bu bir düzgün neymiş? Altıgen. Düzgün altıgenlerin bir iç açısının ölçüsü neydi? 120 derece. Ezberlemeni tavsiye ediyorum. Yani aslında ezberleme değil de diğer anlatım videolarını da izlersen bu 120'leri biz ne yaptık aslında? Keşfettik. Nasıl keşfettik? Hemen bir anlatayım onu da ben yine. Şimdi dış açıları ölçüleri toplamının 360 olduğu zaten tüm çokgenler için geçerli. Bunun 6 tane düzgün olduğu için birbirlerine eş dış açısı var. Yani ben bunu 6 eş parçaya bölersem bir dış açıyı ne buluyorum? Güzel. O halde burası 60 ise 180'den çıkarıp iç açıyı ne buluyorum? 120. Bakın böyle de bulabilirim. Tamam mı? Beşgeni de aynı şekilde yapalım. Normal şartlarda 108 olduğunu bil bence. Ama bilmiyorsan 360 dereceyi 5 tane eş açıya böl. Çünkü bu beşgenin 5 tane eş düzgün olduğu için dış açısı vardır. Buradan her birini 72 buluyorum. 180'den de 72'yi çıkardığım zaman ne elde ediyorum? 108. Peki bak bakayım burası ne oluşturuyor? Burası tam açı oluşturuyor. Yani 360 derece. 108 ile 120'yi toplarsam burası 8, burası 2, burası 2. 360 dereceden 228'i de çıkarırsam neyi bulurum? X'i bulurum. Çok doğru. 2 burası. 5 oldu. 2'yi çıkardım. 3. Burada da bu kaldı. Yani 132'ymiş x. Tamam. Şimdi buraya baktığımda ne var? Paralellik var. Doğru açılarla ilgili soru çözümü de gelecek ama konu anlatımı var zaten. Tabii ki o bizi her zaman kurtaracak. Yani bize her zaman lazım doğru açılar. Şimdi M ile N paralel ise, bakın paralelse U kuralım yok mu? U kuralım var değil mi? Şimdi peki bir açı neydi? Tabii bu düzgün beşgen. Onu eklemeyi unutmuşum. Bir açı neydi? Yanda da hesapladık 108. Şimdi sen 108'i iki eş parçaya bölersen ne bulursun? 54. Burası da 54. Burası da ne olacak? 54 olacak. Peki madem M ile N birbirine paralel, burada U var ise X ile 54'ün toplamı neyi vermeli bana? 180'i. At bunu bu tarafa. Yani X ne çıktı? 180 eksi 54. Çıkaralım şöyle. Alt alta yan yana hiç fark etmez. Nasıl rahat ediyorsan bana uygundur. Tamam mı? Yani ne buluyoruz buradan X'i? 126 buluyoruz. Evet, buradaki sorularımıza baktığımızda yine düzgün beşgen ve düzgün dörtgen. Düzgün dörtgenimiz neydi? Kareydi. Kare ile karşılaştık. Bakın aradaki açıyı istiyor. Şimdi düzgün beşgenin bir açısının 108 olduğunu, karenin de bir açısının 90 olduğunu biliyorsun. Çıkardığın zaman direkt ne yaparsın? Sonuca ulaşırsın. Ama bilmiyorsan ne yapacaktın? 360 derece dış açılar ölçüleri toplamı 5 tane eş düzgün olduğu için eş dış açı var. O yüzden bir tanesi 72 ise Bir dış açıyla bir dış açıyla bir iç açı birbirlerini 180'e tamamladıklarından dolayı bundan da 72'yi çıkarırsam bir iç açı 108 olarak hesaplayabilirim. Burayı zaten 90 olarak vermiş. Çıkarıp 18'de yine elde edebilirim. Yani her şeyi akılda tutmak zorunda değilsiniz. Her şeyi mantıken de çözebilirsiniz. Şimdi bu bir düzgün neymiş? Altıgenmiş. Düzgün altıgenin 120 dedik deminden beri. Yine aynısını yapalım. 366 eş parçaya bölersek bir dış açıyı 60, 180'den de 60'ı çıkarırsak bir iç açıyı ne buluyoruz? 120. Zaten biliyorsun sen. Şimdi bakın 120'den şu 78'i çıkarırsam nereyi bulurum? Burayı bulurum değil mi? Hadi çıkaralım. Bura 2 oldu. Burada 1 kaldı. 11'den 7 çıkarırsak da 4 oldu. 42 oldu. Burası 42'miş. Özür. 48 yazdım. 42'ymiş. Bura 90. O halde buraya ne düşer? Buraya da 48 düşer. Neden? Üçünün toplamının 180 olması lazım. Burada 90 olduğuna göre bu ikisinin toplamının 90 olması lazım. Bu, şurada güzel yazalım. 42 ise bu ne olacak o zaman? 48 olacak. Peki tamamı ne? Tamamı 120. O halde ben 120'den 48'i çıkarırsam, şimdi tamamı 120 olduğu için burası 2 olur. 11'den 4 çıkardık, 7 oldu. Yani şurayı 72 olarak ne yapabiliriz? Hesaplayabiliriz. Evet arkadaşım, şimdi buradaki sorulara bakacak olursak düzgün beşgen ve eşkenar üçgen. Eşkenar üçgen de zaten düzgün üçgendi değil mi? Karşımıza geldi. Bana x'i soruyor. Güzel. Güzel şeyler yapalım. Hadi yapalım. Şimdi bakın şunları gördüğüm zaman ben ne yapıyorum biliyor musun? Hep içimden onu yapmak geliyor ve her seferinde yapıyorum. Bana yol gösteriyor. Bunlar düzgünse bu kenarlar birbirlerine eşit. Bu bir. İkincisi, düzgün beşgende bir kenar açının, iç açının 108 olduğunu söyledik değil mi? 180 dereceden de bu 108'i çıkarırsak geriye 72 kaldı. Bunlar birbirine eşit olduğu için burada bir ikizkenar var demek ki. O halde bunun bir tanesi, işte ikisinin toplamı 72 ise bir tanesi ne olur? 36. Burada 36, burada 36. Kalemimi değiştirmek istiyorum bir. Şimdi bir de eşkenar üçgeni. Eşkenar üçgeni siz biliyorsunuz ki bir tane açısı kaç derecedir? 60 derecedir. Yani sen 60 dereceden bu 36'yı çıkaracak olursan geriye ne buluyorsun? Bura 4, bura 2, 24 derece buluyorsun. Yani x'te ne düşüyor? 24 derece düşüyor. Diğer soruya baktığımızda ise yine düzgün beşgenmiş. Yine böyle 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 böyle. Aslında bakın şu soruyu şurada hesapladık, o 36 ama ben yine hesaplayacağım. Burası 108. Ben 180'den 108'i çıkarırsam 72 elde ediyorum. 2'ye bölersem de 36, 36. Hep aynı şeyleri sorup duruyorlar. Gerçekten bir kere güzelce çalış. Sonra bir daha çalışmana gerek kalmaz. Şimdi buranın tamamı neydi? X'i bulduk bu arada. Tamamı 108 değil miydi? Şimdi sen bu 108'den şu 36'yı da çıkarırsan yine 72 bulduğumu buldun. Y 72'ymiş. X'i de 36 bulduk. Aradaki farkı sorduğuna göre o da ne çıkacak? 72'den 36'yı çıkardığında yine 36 çıkacak.